17 ilde İl Emniyet Müdürlüğü, Valilik ve Kaymakamlıklara çok sayıda personel alımı yapılacak. Kimler başvuru yapabilir? A. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak. B. Kuruma kayıtlı olmak. C. 18 yaşını tamamlamış olmak. Ç. Yaşlılık veya malullük aylığı almamak. D. Program talep tarihinden önceki bir yıl içerisinde ve programın fiilen başlayacağı tarihe kadar yüklenicinin veya bağlı, ilgili, ilişkili ve yan kuruluşlarının çalışanı olmamak. E. Başvuru tarihinden önceki son bir aylık sürede 5510 sayılı Kanunun 4. maddesi kapsamında sigortalı olarak bildirilmemiş olmak veya sigortalı sayılmamak. F. Başvuru tarihi itibarıyla 5510 sayılı Kanunun 5. maddesi kapsamında sigortalı olarak bildirilmemiş olmak veya sigortalı sayılmamak. G. Hane gelir şartını sağlamak. Kurum tarafından sunulan aktif işgücü veya işsizlik sigortası programlarının yararlanıcısı olmamak. Personel alımı yapılacak. İller Bingöl, Mersin, Çanakkale, Kırıkkale, Sinop, Bartın, Konya, Kocaeli, Çorum, Ardahan, Şanlıurfa, Kilis, Hatay, Niğde, Kayseri, Tekirdağ, Bilecik.